Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Bugünkü videoda sizlere maske yapmayı anlatacağım. Ee, aslında bu videoyu yapmak istemezdim. Ama sizlere yararlı olabileceğini düşünerek yapmaya karar verdim. Malumunuz dünyayı kasıp kavuran bu Çin virüsü, koronavirüsü ülkemize girmiş bulunmakta. Evde eğer maskeniz yoksa, evde bulunan imkanlarla da maske yapmak istiyorsanız pratik ve kolay bir şekilde bunu nasıl yapabileceğinizi ben size göstermeye çalışacağım. İnternette birçok video gördüm. İşte yelpaze şeklinde falan ya da daha farklı. Benim hoşuma gitmedi. Yorum yaparak e, basit yöntemlerle etkili bir maske yapmayı size göstereceğim. Aslında sizi ne kadar korur ona garanti veremeyeceğim. Zaten piyasadan satın aldıklarınız da çok fazla garanti veremez. Ee, hemen başlayalım isterseniz maske yapmaya. Öncelikle ne gerekiyor? Bir tane peçete. Yalnız bu tam bir peçete. Ee, şöyle bir rulodan aldım ben. Şuradan kopabiliyor. Neyse bu yırtıldı şöyle. Ee, bu peçeteyi ben A yüz bir'den aldım arkadaşlar. A yüz bir'de böyle bir kiloluk satılan peçeteler var. Bu e, çok yumuşak değil, çok sert de değil. Orta bir şekilde. Yani çok fazla deforma olmaz yüzünüze taktığı zaman. Ee, bir tane, iki tane lastik kullanacağız. Paket lastiği. Bir tane zımba kullanacağız. Ee, tabii bunu kullanmayacağız ama ben ölçülerini size göstermek için bu cetvelle ihtiyacım oldu. yirmi iki buçuk yirmi iki santim civarında bir peçete uzunluğu. Kare şeklinde bu zaten. Burası da yirmi iki yirmi iki buçuk civarında. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce uçlarından şöyle birer santim içeri doğru kıvıralım. Tamam. Şu tarafını da yapalım. Tamam. Sonra ortadan yine bir kıvırma yapalım. Katlayalım.
Aslında bu katlamamız sadece hiza vermek için olacak. Ters döndürüyorum. Bu iç tarafta kalacak. Şimdi şunu arkadaşlar şu şekilde gördük mü? Önce şöyle bir hizalayalım. Bu bir. Bir de şöyle yapalım. Son durum bu şekilde. Peçetemizin son durumu bu şekilde. Şimdi ne yapacağız? Dikkat edelim. Şuradaki şunu bir daha tam ortadan, tam ortadan bir daha katlayacağız. Ve öne doğru vereceğiz. Eşit olacak hepsi. Evet. Tamam. Aynı şekilde şu tarafı da eşit olacak şekilde katlayacağız. Diyeceğiz. Ve bu şekilde olacak. En altta kalanı da yine aynı şekilde katlayacağız. Şimdi burada dört tane kat oluştu. bir, iki, üç, dört. Bu yeterlidir. Biraz düzleştirelim. Şimdi ters çevirelim. Lastiklerimizi şöyle koyacağız şuraya. Evet. Şuraya da koyalım. Bir tane buradan, bir tane ortadan, bir tane de kenardan yine vursak yetiyor. Diğer tarafa da aynısını yapalım. Bir tane buraya, bir tane ortaya, bir tane de kenara vursak yetiyor. Evet. Şimdi maskemiz hazır. Son durum böyle arkadaşlar.
Evet. Şöyle ağzınıza takarken bu şekilde açılıyor. Ben denedim. Çok kapatıcı. Yani şuralardan falan boşluk kalmıyor. Hani bantla da burayı yaparsınız ama e, ben zımbayla daha uygun olduğunu gördüm. Bu sizin tercihiniz. Ama hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.